Arkadaşlar, Two Player'e hoş geldiniz. Ben Ömer.
Ben de Tanay.
Bugün Treasure Island'ın ikinci bölümündeyiz ama adını değiştirdik. Ee, Gizemli Ada koyduk.
Aynen.
Yani Gizemli Ada'nın ikinci bölümündeyiz. Şimdi e, bir şey yapacağız. E, neydi bunun adı ya?
Ev mi?
Aa. Çim.
He. Aynen tarım alanı.
Tarla. Heh, tarla işte.
Neyse. Tarla.
Öyle bir şey yapacağız.
Denizin ortasına.
Aynen. Çünkü yemeğimiz çok az. Ee, hadi bakalım gidelim. Şöyle. Tohum yok ki.
Şöyle olmasına gerek yok ki.
Evet, bu Tanay'ın burayı deştiğini görebiliyorsunuz.
Ben <laughs>
Çok güzel deşmiş arkadaş. Dur ben şu.
şöyle yapsak sekiz herhalde de iki beş olmuş bura. Tamam, altı yapsak yeterli.
Bu ne? Gold.
Gold muymuş? Abi koşamıyorum.
Ana. Ana.
Ama kemik falan var mı sende? Skeleton öldürdüğümüz zaman düşmüş. Ömer.
Var kemik.
Versene biraz.
Abi Allah kahretsin.
Ee, tarım yapalım.
Abi chest'te şey kemik.
Tamam, beş tane tohum topladım.
Abi dur. Tamam. Sen ek onları, ben şuradan bir şey yapacağım.
Ömer koşamıyorum. Ondan e, hemen vermen lazım.
Neyi?
To şeyleri, e, kemikleri. Ve de şurada.
Abi bende değil diyorum ya.
Ha, chest'te mi? Kemik çok tatlı, çok şükür.
Aha taş.
Ya şeyde yiyebiliriz de. Çürük et. Bu neymiş? Bone meal ha.
Bir dakika ya. Lan çakılmış ya, ben de.
Ben
Ben de bunları kırık taş sanıyorum. Sesinden belli ama.
<laughs> bir tane ekmek yapabildim.
Bu ne abi ya? Taş çıkmadı. Bu nasıl sinir oldu?
Abi benim gel benim gittiğim yere gitseydin ya.
Abi orada su çıkıyor, sinir oldum.
Ben bir ekmek var. Ne yapayım bu ekmeği? Chest'e koyayım. Yemek yok. İki tane ekmek var.
Balık, balık tutsana.
Ok tamam. Şey.
Arkadaşlar bir önceki videoya gitmek için sağ üstteki ünlem butonuna basıp o videoya gidebilirsiniz.
Ye.
Yok.
Evet.
Gold çıktı.
Ne? Ana az önce balık gel. Ah, balık geliyor. Balık geliyor Ömer.
Sakin ol.
Gel. Sallan. Hadi. Hadi tutayım.
Tanayın balıkla fantezi.
Tamam.
Aa gitti tamam.
Ay. Ha bir tane balık tuttum Ömer. Yok lan, name tag çıktı. Tamam, normal name tag çıkması. Şimdi deri bot çıkar kesin. Çıkıyor çünkü.
Niye lan?
Ana.
Abi dur ya. Şurayı şöyle yapalım.
Balığın animasyonları da.
He?
Animasyonları görünüyor da animasyonları açarak. Lan abi sallanıyorsun işte.
Abi ben bir şey gördüydüm şuralarda bir yerde de. Dur. Aa.
Ha balık tuttum. Ömer ocak yapsana.
Yaptım arkamda.
Hı, tamam.
Abi ben dur bir dakika. Yemek. Ekmek aldım ha, yemek. Abi aralarında boşluk bıraksaydın ya. Su gelirdi.
Yok ya, or etki eder yine.
Tamam. Ben şurada elametli bir yer gördüydüm, oraya gideceğim de dur bir. İlk önce şey yapalım. Oha ne çık.
Oha Ömer. Oha. Oha.
Ne oldu?
Oha Power dört bu benim. Bu benim. Power dört Flame bir. Oha.
Sana video bende, at onu.
Abi bu nasıl çıktı?
Atsana bir.
Ben bunu çık. Dur bir dakika, bu sınır.
Atsana bir at. Oha at bir.
Bir dakika. <laughs>
At bir.
Oha.
Ama gücü de şeymiş lan.
Ömer e, çok güzel.
Oha!
Ömer Ömer ya yeniden doğamıyorum.
Al doğdun işte.
He doğdum.
Yalancı. Yalancı.
Eşyaları alıyor mu? Hareket edemiyorum, hareket edemiyorum.
Yalancı. Bana nasıl vuruyorsun? Kürde bak.
Göremiyorum ki, sana vurmadım şu an ben. Ha vurdum.
Al şunları da ek.
Abi ben sana mı attım?
Mal gücünü test ettim.
Niye ben de test ediyorum? Ama bu
Kimde test edeceğim? Biri mi var? Ana.
kimde acaba? Abi bu chest'i niye böyle yaptın ki? Şöyle yapalım. Neyse. Aa burada şey varmış.
Aha. Gel buraya. Tavşan.
Aha. Ha, this my shit.
Gel lan buraya. Ana. Tavşan postu. Tav, tavşan. Abi ya bir şey yapacağım. Uul. Oo, oo.
Ne oldu?
Bir şey yapacaktım, senin yüzünden unuttum.
Ben balık
Aha. Yay buldum.
ben balık tutuyorum.
Taht taş kılıç, tahta taş kılıç, bir sürü bir şey buldum.
Abi buradan böyle şeyler çıkıyor. Bir de koy.
Sesin gitti.
Aha geliyor.
Bir dakika.
Afrika bir şeyler diyor. Ne diyor anlamıyorum. Kaptan bir şeyler mi istiyor? Aa, burada görevler yazıyor.
Ha, bir balık daha tuttum.
Yemeğim yok.
Gel, burada var. Neyse, öldürdüğün iyi oldu. <laughs> Açlığım gitti.
Bir dakika, keep inventory çektik. Niye şey oldu?
Ben çekeyim. True yaptım mı?
Evet. Bir dakika.
Balık tuttum da.
Abi eşyalarım gidiyor. Sinir oldum.
He, game rule.
Öyle yapıyorum zaten.
Game. Dur. Ben yanlış yazıyordum. Tamam, ben e, yaptım. Deneyeyim mi, öldüreyim mi be?
Seni. Beni öldürme lan.
Ay ben ölürsem şey olur. Yeniden zor doğuyorum. Bu arada şurada yemek var.
Çekil be. Of, bir sürü şey aldım bak.
Chest'e koysaydın ya.
Ben ne yaptım?
Yok, şeydeki ikili chest'e koysaydın ya.
Şey ya. Odun yok. Balta yapacağım ben.
E, şeyde fırında odunların çoğu.
Şey yazsana üstüme. Taş.
Bir dakika, <laughs> balık tutuyorum.
Abi ya.
Ha tamam, atardım. Ha, Rufur fish geldi. Ver, çok güzel balık tutuyorum. Şey versene, çapa var mı çapa?
Allah, akşam oldu.
Ha ho, pardon, ho işte.
Enderman var.
Laga gel.
Ana. Ana öldüm.
Kemik falan var, var mı?
Öldüm.
Oha, Enderman mi? Bakma gözün, onu biliyorsun da yani.
Şurada bir yerde. Şurada bir yerde. Nerede lan? Öldüreceğim ben onu. Mal mal sesler çıkartıyor, sinir oldum.
Ana zombi, ay, gece olmuş la.
Ana. Dur, oyunun sesini biraz kısayım.
Bunu anlamadım. O lagdan.
Kürde bak la, iyi atıyor bunlar. Ana. Oha.
Ömer bir tane ok versene. Öleceksin.
Al şu kemik tozlarını.
Dur. Hani ki o kemikleri atmam lazım.
Abi ben odun kıracağım.
Enderm ay, Enderman'i öldüreyim mi diyeceğim de okla ölmüyordu o.
Ben odun kazıyorum. Abi ağaç ev yapalım.
Ben şey yapacaktım suyun ortasına da ağaç ev de mantıklı.
Ben daha mantıklı.
Ha, zombi.
Ben odun kazıyorum.
Lan lagdan patladı. Ha, patlamamış tamam.
Kakao buldum lan.
Onu al. Nasıl şey yapıldığını çok bilmiyorum ama.
Ona Enderman. Yürü git vurma. Ver. Ya korktum lan.
Tam ee, ben şuradan.
Şöyle aşağı.
Tam yemek sıkıntımız olacak biraz ama.
Arkadaşlar videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun.
Aynen. Her şeyi açmadım ama. Sen artık kaç dakika olduğunu falan.
Bakarım ki ben. Abi ben bayağı odun topladım.
Tamam. Taş neyse tamam. Balık. Ben de balık tutuyorum. Ok falan değişik şeyler geliyor.
Ha.
Geliyor. La, ö
Arkadaşlar çok isteyen olursa e, sizinle de oyunlar oynayacağız. Minecraft.
Aynen. Evet. Bir dakika.
Baskın. Ben şöyle gideyim yine base'imize. <clears throat> Ay sesim. Anay. Şimdi. Orman ağacı bunlar. Dur.
Evet.
Allah korktum.
Ama öldüm. Ömer öldüm ya. Neyse Keep Inventory çalışıyormuş. Onu test ettim.
Ben ben test etmiştim zaten.
Kalmış. Video.
Bakmadım ki.
Bu arada ben öleceğim. Beni korusana.
Oh balık.
Lan öleceğim.
Ben de öleceğim.
Tamam o öldü. Ona ok attım.
Allah senin belanı versin.
Enderman'e hiç çatmasaydım.
Kürde bak arkamdan geliyor. Çatmadım lan. Öldüm ben. Ana Kürde bak.
Neyse ben okla, okla tek atıyorum.
<laughs> Kürde bak Kürde. Vay fake. Fake attı bana.
Lan.
Bir git.
Öleceğim.
Evet ya.
Ölme ölme ölme. Ölme. Ana yüksekten düşerek öldüm ya la. Nasıl? Doğru da evet.
Abi şurada elametli bir yer gördüm. Abi bir git ya. Abi uyuz oldum.
Dur ben şuradaki şeyleri kıracağım. Rahat rahat kıralım şuradakileri. İnşallah. Hadi bakalım. Tanay. <laughs> Bir şey soracağım.
Efendim.
<laughs> Zombi jitter click mi basıyorsun?
Yok. La olta attım. Sonra creeper vardı. Creeper'a jitter click attım. Şunu da pişirelim. La ben bunlardan korkuyorum. Şunu alayım.
Abi bayağı bir bloğumuz oldu. Artık yok, sahile yapalım evi bence.
Efendim?
Evi sahile yapalım. Ağaç ev ama yukarıdan daha iyi gözükür ya.
Aynen. Öyle yap. Aynen. Şu an zombiye jitter click bastım. Ben biraz yaratık keseceğim.
Abi dur. Şeker kamışı buldum. Dur. Abi dur, bir yer buldum değişik.
Harita güzelmiş la.
Yazıyorum. Bir dakika, kaç dakika oldu? on dört dakika olmuş. Bitirelim mi?
Bitirelim.
Bitirelim. Evet arkadaşlar, e, Gizemli Ada'nın ikinci bölümünden bu kadar. Bir sonraki e, Gizemli Ada videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.